Evet.
Burada hiç başkan, ben mesela burada şimdi başkanı bir yine eleştireceğim.
Evet.
Mourinho'yu gönderiyorsun, göndermek üzeresin. Yabancı hocalarla görüşüyorsun. Bir tanesi Zidane. Baba ne yabancısı ne Zidane'ı ya. Ne yabancısı ne Zidane'ı. Halen ders almamış. Ya sen Guardiola'yı getir, Okan Buruk burada manyak eder adamı ya. Guardiola der ki bu adam nasıl böyle saçma saçma.
Kim olsun?
Bak Guardiola der ki,
Önerin ne?
bu Okan Buruk nasıl böyle saçma saçma konuşuyor? İki, onun konuşmaları nasıl medyada bu kadar değer buluyor? Üç, federasyon nasıl ceza vermiyor? Adam bunu anlayana kadar manyak olur. Getireceksin buraya abi Sergen'i. Okan Buruk'la oynayacak abi.
Oynayacak.
Kim oynuyor? Oynamadı mı abi?
Oynar.
Abi ben, şimdi bak buradan ya buradan yemin etmeyi sevmiyorum çok fazla. Ya ben hayatımda Sergen Yalçın'la oturmadım ya.
Evet doğru. Doğru söylüyor arkadaş.
Ben su içmedim ya. Sen varsın diye dedi. Ben buraya çıkmadan önce de söylüyordum. Ben bir şeye inanırım, savunurum.
Aynen. Sen 2 yıldır aynı şeyi söylüyorsun.
Ben Emre Belözoğlu'na inandım, savundum. Şimdi kızdım. Senin yanında adam şimdi aradı, yüzünü eleştiriyorum. Ben böyleyim. Ben Sergen Yalçın'a inanıyorum abi. Mesela Emre Belözoğlu'nu bugün getir, Okan Buruk onunla oynar. Niye biliyor musun? Çünkü o laflarda Fenerbahçe dışındayken ezildi ona. Ve şimdi bak Fenerbahçe'ye nasıl gelecek biliyor musun? Güçlü geleceğim. Emre Belözoğlu şu anda güçlü değil. Bir yerlerde başarılı olacak. Fenerbahçe şampiyon olup bu stresi atacak. Emre yeniden gelecek buraya. Destekleyeceğiz. Ama bugün o gün değil. Ama bugün kim güçlü gelir? Sergen gelir. Oynar. Ama Sergen Yalçın geldiğinde samandırasını güçlü tutacaksın. Aklı şey olacak böyle. Rahat olacak adamın kafası. Kadrosunu iyi kuracaksın. Vereceksin. İşine karışmayacaksın. Yok üçlü oyna, yok dörtlü oyna. Ya yoksa ben Sergen benim babamın oğlu değil ki. İnanıyorum adama.
Evet.
Bu kadar net.